Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dragon City sizlerle birlikte kule ile alakalı bir video çekeceğiz arkadaşlar. Kule nedir, ne değildir, işte kuleler ne işe yarar, kuleleri neden açmalıyız, bununla alakalı bir video çekeceğim arkadaşlar. Uzun zamandır yapabileceğim bir rehber videosuydu bu. Bakın mesela bu kule. Bugün sizlerle kule nasıl, nedir, ne değildir, nasıl toplanır, hani onunla alakalı video çekeceğimi söylemiştim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar öncelikle hemen başlayalım. Şimdi Dragon City'deki kuleler bizim ejderhalarımıza ek özellikler kazandırır ve adalarımızda bize yardımcı olur. Örneğin ne diye söyleyeyim hemen abi. Şurada mesela bir tane kulemiz var. Bilgi diyorsun. Kuleyi yeniden inşa et. Serbest kalıcı günü bekleyen gardiyan ejderhalar gizleniyor. Ejderhalarını macera gönder ve kulenin parçasını bulmasını sağla. Kulenin her aşamasını inşa etmek için tüm parçaları topla. Daha sonra gardiyan serbesti bırakabilir ve gücünü aşağı çıkartabilirsin. Şimdi arkadaşlar bazı bu kule mesela daha fazla altın üretmenizi sağlıyor. Buradaki değerli taş almanızı sağlıyor. Buradaki yemek sürelerini kısaltıyor. Buradaki çiftleştirme sürelerini kısaltıyor. Buradaki de Hanzo'nun kulesi. Yani büyüme eğitimini kısaltıyor arkadaşlar. Hani bu tarz kuleler aslına bakarsanız çok işe yarayan kuleler hani. Sizlere sonuna kadar tavsiye ediyorum. Dediğim gibi. Bu kuleleri açmanızın sebebi arkadaşlar düşük seviyedeki yeni başlayan oyuncular için öncelikle kesinlikle çok işe yarayacaktır. Çünkü sizlere farklı farklı özellikler veriyor. Mesela Gardiyan bir tane savaş ejderhası var. Hani Gardiyandan kastım bir tane o kulede savaş ejderhası var. O savaş ejderhası arkadaşlar sizlerin ejderhalarınıza savaşlarda güç falan veriyor. Yani bayağı işinize yarayacak bir kule. Altın kulesi var ve bir de günlük taş aldığınız bir kule var. Yemek arttırma var. Yumurta kısaltma var. Onu ben daha açamadım hala. Arkadaşlar şimdi aynı zamanda da videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şimdi kuleleri açtığınız zaman arkadaşlar sizlere düşük oyuncudaki hesaplar için gayet mükemmel bir geçim kaynağı olacak. Ama ve lakin onun kuleleri açmak için o çentiği doldurmanız gerekiyor. Şimdi sizlere o çentikleri nasıl doldurabileceğinizi anlatacağım. Ve yenildim, şuradan bir çıkayım bilerek. Kötü istemeyeceğim, hayır. Şimdi arkadaşlar hemen göstereyim sizlere. O kuleler ne işe yarar? Şimdi hemen başlayalım bir tanesine ama Gaming Club ne alaka? Bakın mesela şimdi bu tarz kuleleri açmak için biliyorsunuz ki buraya giriyorsunuz. Buradan girişe tıklıyorsunuz. Bunlara taş vermenizi tavsiye etmem. Arkadaşlar şu yeşil çentiği doldurduğunuz zaman parça etme şansı artıyor. Taş yaprağı hamuru görevi gibi hani bir sürü görev var. Robot kulesi falan filan. Hani bana kalırsa yüksek seviyedeki ejderhalarınızı göndermeniz daha sağlıklı olur gibi geliyor bana. Tamamen doldurmak istiyorsanız çok daha güçlü ejderhalarınızı gönderebilirsiniz. Benim size tavsiyemdir arkadaşlar. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu tarz kuleleri açtığınız zaman arkadaşlar her zaman sizlere söylüyorum ki bu mesela bunu tam hatırlamıyorum. Bu kuleleri açmadığım için hiçbir bilgim yok bu kule hakkında. Ama dediğim gibi ejderha gönderiyorum her türlü. Şu imparator çiçeği çiftleştirmede kullanacağım. Ya dediğim gibi arkadaşlar ben şu adayı da bir açam kardeş. 104 milyon istiyor.
Dediğim gibi şu an yere ihtiyacım yoktu ama öylesine açtım arkadaşlar. Taş kasmak zaten dünyanın en kolay şeyi. Hero yarışı gelecek de Hero yarışının daha çok ada indirimliydi, onu alayım dedim. Demek istediğim o arkadaşlar, hani bu tarz kuleleri açmanız sizin için çok yeterli olacak. Yeni başlayan oyuncular için kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ettiğim şeylerden bir tanesi. Bu tarz kuleler sizin ejderhalarınızın canını arttırıyor. Bu Gardiyan Kulesi mesela sizin arkadaşlar ejderhanıza ekstra canlı hasar veriyor. Bakın savaş haritası bir saat avantaj verdi şimdi mesela. Ben buradan giriyorum diyelim ve ejderhaları seç dedim mesela. Sıfır tekrar bir ejderha seçeyim. Bu şekilde parçaların bulunma ihtimalini arttırmak istiyorsanız Legendary'leri, Mystic'lerinizi ya da Hero'larınızı yollayabilirsiniz. Tabii ki de 3 savaşa koyduğunuz ejderha yollamayın arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Saf enerji yaptım mesela. 72.293 vurdu. Şu anda yüksek. Gördüğünüz gibi şurada upgrade işareti var. Ya bu kuleler sizin bayağı işinize yarayacak. Kule nedir zaten? Ejderhalarınıza ve diğer adalarınıza ek özellik katan gardiyan ejderhalardır ve bu gardiyan ejderhaların parçalarını bulmak için ejderhalarınızı göndermeniz gerekiyor. Ve bu ejderhaları gönderirken de Legendary göndermeye özen gösterin. Çünkü ya Legendary ya da Mystic parçaların bulma ihtimali daha çok artar arkadaşlar. Hani benden her zaman tavsiyedir bu. Bilginiz olsun. Şöyle kargaşa da yapalım. Hemen 160K güzel bir şekilde vurduk. Yani demek istediğim o arkadaşlar. Rahat bir şekilde gardiyan kulelerini açmanızı sağlayan şeyler. Onun dışında arkadaşlar Gardiyan Kulelerini açmanız sizin gelişiminiz açısından çok daha yararlı olacağını düşünüyorum. Hani Gardiyan Kuleleri rehberi videosuydu bu. Bu video çok kısa sürecekti çünkü bu konu hakkında rehber yapacak çok fazla bir şey yok. Adam akıllı sadece gardiyan kulelerini arkadaşlar hani ejderha göndereceksiniz ki benim tavsiyem genellikle düşük seviyedeki hero'larınızı gönderin. Hero da olur, Legendary de olur, Mystic de olur, fark etmez. Değerli güzel ejderhalarınızı gönderirseniz güzel bir şekilde parça alırsınız. Seviye yıldızı da etkili oluyor parça bulma konusunda. Çünkü bir ejderha ne kadar güçlüyse o kadar çok hem değeriyle hem parça bulma ihtimali de artar arkadaşlar. Yani bu sebepten ötürü sizlere tavsiyem her zaman arkadaşlar güçlü ejderhalarınızı yollamayın ama ona yakın ejderhalar yollayın. Yani benim size tavsiyemdir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi şu görevlerimize bir bakalım. Böyle bir sonraki de görevler Quest rehberi yapacağız arkadaşlar. Hani guidesi falan hani rehber de olabilir. Skill'leri de yapacağım arkadaşlar. Hani bir sürü video planı var zaten. Bahsettiğim şeyler. Yapacağım arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Aklımda çok güzel video fikirleri var şu an eğitim için. Hani Dragon City'de Garden Kuleleri rehberiydi bu.
Demek istediğim de oydu arkadaşlar. Yani çok daha rahat hani ödül almanızda sizlere yardımcı olacak. Yeni başlayan oyuncular için kesinlikle tavsiye ediyorum şiddetle bu kuleleri. Mesela çiftleştirme, hızlandırma gibi ya da komple kaynak toplama. 3 saatte bir yenileniyor bu mesela. Bu çok iyi. Mesela burada eğitim kısaltması var. Burada mesela çağrı ejderhasını basalım hemen. Ha, işinize yarar arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ha, İmparator şeye basacağım mesela. 6 saat sal. İyi yani, öyle söyleyeyim sizlere. Bu görev neymiş bakalım, yumurtaları çıkar görevi. Öyle söyleyeyim arkadaşlar yani şu an benim altınım kalmadı bu arada, ironiye bak. 104 milyon 1 milyar yapıyor neredeyse. Ben ekstrem oydu arkadaşlar. Mesela şu an altın ürettiriyorum. Bir de ekstra olaraktan burada doğa kristalleri yok mu abi? Aa. Köy düzeniyle alakalı bir tane de video çekmeyi unuttum. Bu arada bedava ödüllerinizi de almayı unutmayın arkadaşlar. Hazineler de vardır her zaman. 6 saatte bir alınır. Mağazaya bakalım. Habitatlar, binalar, ejderhalar. Şimdi dekor değil abi, binalar. Şimdi hemen şöyle bir doğa kristali. Ben bunu unutmuşum bu arada. Arkadaşlar bu tarz kristaller sizin her zaman işinize yarayacaktır. Çünkü bu tarz kristaller sizin altın üretiminizi arttıracak. Yakın zamanda köy düzeniyle alakalı bir video çekeceğim. Zaten takipçilerimin hesaplarını düzenliyorum videosunda yapmıştım. Daha fazla altın üretimini arttırmak için böyle kristalleri hep koyuyorum köşelere böyle. Hem kule hem bunlar birden çok fazla işe yarıyorlar arkadaşlar. Yani bu sebepten ötürü tavsiye ederim yani habitatlarınızın yanınızda bulunmasını. Kürel habitatlar, binalar. Bir dakika, binalardaydı aynen. 4 tane var. Şu araya şöyle koyalım. Binalar 3'e 4. Şunu da şuraya koyayım. Yani bir alanı şöyle yuvarlak olarak kaplıyor. Burası da bir yuvarlak ve burası da bir yuvarlak ve burası da bir yuvarlak olarak kaplıyor. Yani bu da size bilgi olsun arkadaşlar. Yani elimden geldiğince sizlere bilgi vermeye çalışıyorum oyunda. Şimdi şunları hemen bir alalım. Ben Dragon City'nin reklam izlemeyi de unuttum ya valla. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Güzel. Şunları bir toplayayım da arkadaşlar. Hani bugünlük video bu kadardı. Hani bilgi olarak Gardiyan Kuleleri nasıl açılır? Rehber videosu bitti arkadaşlar. Umarım hızlı anlatmadım. Tane tane elimden geldiğince yavaş anlatmaya çalıştım. Sesimin bu kadar kısık olmasının sebebi yukarıda ebeveynlerimin uyuması. Hani bu sebepten ötürü biraz da videoyu bitireceğim şimdi. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımda takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sonraki rehber videolarında kesinlikle daha güzel şeyler gelecek. İşte skill'ler nedir, nasıl kullanılır falan diye. Yani her şeyin bir rehber videosunu abi çekmeye çalışıyorum elimden geldiğince dediğim gibi.
Bakalım diyorum kaç dakika olmuş? 9 dakika olmuş. İşte grid paralarını şöyle bir bakayım. Ben elimden geldiğince sizlere yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bakayım şura giremiyorum değil mi? Aynen. Hani benim çekebileceğim maksimum gardiyan kulesi rehber videosu buydu. Ejderha çarmıh küre takasıyla alakalı yine birçok rehber seri yapacağım yeni başlayan oyuncular için ki yeni başlayan oyuncular için kesinlikle en önemlisi Ejderha Gardiyan Kuleleri arkadaşlar. Çünkü bu Ejderha Gardiyan Kuleleri hani yeni başlamasının boostlanması konusunda çok etkili. Özellikle daha hızlı altın üretmelerini sağlamaları %20. Ve ek olarak kristal eklerseniz de %60 daha çok üretiyorlar. Biz buraya Terra'da mesela şey yaptık, buradan manyak gibi altın üretiyorlar. Daha çok ejderha kapasitesi olması lazım. Tabii seviyelerin artması lazım da. Bunlar %40 falan üretiyorlar yani. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şunları bir besleyelim. Ejderhaların beslenmesi köy düzeninde de çok önemli. Köy düzeniyle alakalı da bir video çekeceğim arkadaşlar Dragon City rehber olarak da. 21 20 yükseltemiyorum bunları daha fazla. Şunları yükseltebiliyor muyum? Hmm. Bunları yükseltsem bile hani bu yere gidiyorlar. Ama ben bunu bu yerde böyle olmasını istemiyorum. Nasıl yapalım? Şöyle yapsak mesela anca böyle olur. Taşı diyeceğim mesela bunu buraya. Bunu şuradaki teraya taşıyacağım. Bu terayı atacağım oraya. Sonra bunu da alacağım. Bunu böyle arka buraya koydum. Sonra bunu alacağım. Bunu depola diyeceğim. Sonra bunu tekrar alacağım. Bunu buraya yerleştireceğim. Buraya şöyle yerleştirebiliriz. Şuradaki ejderhaları başka bir yere taşımamız gerekiyor. Şuraya örneğin. Sonra bunu da şuraya yerleştireceğiz. Ondan sonra şu habitatı şöyle alacağız. Her şeyin tekniği var. Bunu almadan önce de şunu depolayacağız. Kalsın burada. Bunu alacağız kardeş. Bunu da buraya böyle. Hmm. Ama şöyle de yapacağız mecbur. Bunları dağıtacağız arkadaşlar. Çünkü zaten çok boş habitat var. Hani terrayı boşuna şey dekorasyonunu bozmayalım. Bunları buraya dağıtıyorum genellikle de. Yer zaten lazımdı bana. Şunları şuraya dağıtalım. Bunu depolayayım. Bu işime yarar ileride. Şurası boş kaldı. Burayı nasıl yapsak? Burayı kaplayacağız mecbur bir şekil. Şöyle yapalım. Dekorasyon binalar. Habitatlarla binalar ayrıydı. Kullan diyelim şunu. Ya bu büyüktü. Bunu buraya kullanamıyoruz. Böyle yapalım.
Şu toprak habitatı kalsın, bu da bir seviye. Amaç zaten buradaki dekorasyon görüntüsü de. Mesela çok da bir etkisi yok yani dekorasyonu. Bu habitatları daha geniş yayabilirim. Abi çok şey var aslında bakarsan önümde de. Yani bunu çok şey yapmak istemiyorum da bir de böyle kalsın. Burası bu tarafı, bu tarafı, burası bu tarafı. Burası da bu tarafı kaplıyor. Burası da bu tarafı komple etkiliyor arkadaşlar. Şu şöyle şuraya taşısam mesela buradayken şu alanı kaplayıp etki ediyor. Bu arkadaş burayı, bu arkadaşın burayı çok etki etmesine gerek yok. Şuralara biraz daha taşıyalım. Güzel, sıkıntı yok. Böyleydi arkadaşlar, yani elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Şu demir habitatlarını artık şuraya koyabilirim. Neyse, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.